Öncelikle beni hangi zaman diliminden izliyorsanız merhabalar. Ben ailenizin ayısı Batuhan. Bugün sizlerle yeni konseptim olan haftalık haberler videosuyla karşınızdayım. Bu konsept de nereden çıktı diye soracak olursanız artık sürekli oyun incelemekten sıkıldım. Biraz da gündemi takip edip size doğru haberlere ulaştırmak istiyorum. Bu bültenimizde elimden geldiğince oyun haberlerini, dizi haberlerini, film haberlerini, kendi izleyeceğim filmleri ve dizileri eleştirme gibi bir sürü şeyle karşınızda olacağım. O zaman başlayalım. İlk haberimiz Deus Ex hakkında. Deus Ex benim gerçekten sevdiğim eğlenceli bir aksiyon RPG oyunu. Ve bu oyunun aslında bir filmi olduğunu biliyor muydunuz? Tabii ki bilmiyordunuz çünkü böyle bir film olmadı. Square Enix 2011 yılında Deus Ex Human Revolution adında bir oyun çıkardı. Ve bu oyun gerçekten de fanlar tarafından ve bütün oyun kitlesi tarafından sevildi. Tabi bunu fırsat gören Hollywood'da ne yaptı? Bunun bir hemen filmini çekmemiz gerekiyor dedi ve Doctor Strange'in ilk filmini yöneten abiyle anlaştılar. Ve ona bir senaryo yazmasını istediler. Scott Derrickson abi de tabi oturup senaryo yazmaya başlamış. Senaryo Deus Ex'in köklerine gerçekten bağlı kalan, vahşi ve aksiyonu bol bir film olarak hazırlanmış. Fakat bu filmi yapmaya hiçbir zaman fırsat bulamamışlar. Çünkü abi ve senaryoda yardım eden diğer iş arkadaşı başka bir filmden teklif alıp o filmi yönetmeye gitmişler. Peki o film ne mi? Doctorstrange. Gerçekten de güzel bir filmdir Doctorstrange. İzlemediyseniz izlemenizi gerçekten öneririm. CGI olsun, hikaye anlatışı olsun, karakterlerin gelişimi olsun. 10 üzerinden 8'lik, 8.5'luk bir filmdir. Peki şimdi sorabilirsiniz bu adamlar peki niye Deus Ex'i bırakıp Doctor Strange'e yönetmeye gitmişler? Çünkü yapımcı stüdyoları bir anda bu işten vazgeçmiş ve adamlara daha iyi bir teklif gelmiş. Siz de böyle bir durumda kalsanız tabii ki de daha iyi olan bir teklif. Yani hem para kazanacağınız hem de sevdiğiniz bir şey yapacağınız bir teklife yönelirdiniz. Adamlar da onu yapmış. Ama yapılan haberlere göre, okuduğum kaynaklara göre eğer ki Deus Ex filmi yapılabilseydi görüp görebileceğimiz en iyi oyun uyarlaması film olabilirdi. Şu an için en iyi oyun uyarlaması film hangisi diye sorarsanız benim için Sonic. Sonic demişken hadi Sonic'e bakalım. Önümüzdeki günlerde Kirpi Sonic 2 filmi vizyona girecek. Gerçi ben bu videoyu attığımda tahminimce vizyonda olmuş olacak. Filmimizin Rotten Tomatoes ve Metacritic notları açıklandı. Şu an ekranlarınızda görüyorsunuz. Rotten Tomatoes'tan aldığı puan 68, Metacritic'ten ise 46 puan almış. Şu an bu videoyu hazırladığım sırada film daha vizyonda değil. O yüzden filmi izlemedim. Ama yani bu puanları sizin filme gitme şevkinizi kırmasını istemem. Çünkü filmler, diziler, oyunlar bunlar kişisel zevklere göre ayrılan şeyler. Bir filme verilen puanla sizin o filmi gidip izledikten sonra alacağınız zevk aynı olmayabilir. Tabi ben de burada inceledim oyunları puanlar veriyorum ama kendi aldığım zevklere göre puan veriyorum. Mesela bir önceki videomda verdiğim puanla sizin oyundan oynayacağınız, vereceğiniz puan aynı olmayabilir.
O yüzden filmler, diziler, oyunlar, bunları gidip kendiniz deneyimlemeniz gerekiyor. Ama diğer insanların incelemelerine bakıp bu filmden neler bekleyebilirsiniz, neler bekleyemezsiniz, bunları da anlamanız gerekiyor. Hazır filmler ve diziler demişken bu hafta vizyona çıkacak diğer filmleri de size hızlıca bir gösterelim. 8 Nisan 2022 tarihli çıkacak filmler. Her Şey Her Yerde Aynı Anda. Kirpi Sonic 2. Kendinden Kaçak. Flash Bellek. Düşler Fabrikası. Komplo. Bir Dilek Tut. Asmoday. Cinnur Racim. Son Parti. Mahluk. Şeytanın Kitabı. Evet, bu hafta vizyona girecek olan filmleri gördük. Benim kişisel tercihim, bu hafta eğer sinemaya gideceksem kesinlikle Kirpi Sonic'i izlemeye gideceğim. Ama onun dışında kayda değer bir film olan Her Şey Her Yerde Aynı Anda filmini de sizlere öneririm. Bu film aslında bir paralel evren filmi. Filmdeki ana karakterimiz sıradan bir hayat yaşarken birden farklı boyutlardan farklı kişiliklere sahip olduğunu ve dünyayı kurtarması gerektiğini öğreniyor. İlk duyduğunuzda klasik bir Hollywood filmi edası olabilir ama farklı şeyler de denenmiş gibi gözüküyor fragmanından. Şu anda fragmanının ufak birkaç kesitini koymuşumdur diye tahmin ediyorum. Eğer koymadıysam da büyük ihtimalle telif yemekten korktuğum için koymamışımdır. Ama büyük ihtimalle koymuşumdur. Şu anda izliyorsunuzdur fragmanı. Evet. Bu hafta vizyona girecek filmleri sizlere de anlattığıma göre sıradaki haberlerimize geçebiliriz. Remedy firması ve Rockstar Games işbirliği içinde Max Payne 1 ve 2'nin remake'ini yapacağını duyurdular. Evet, sevinciniz bittiyse şimdi haberi anlatmaya başlayacağım. Bu remake'ten neler beklemeliyiz, oyundan neler değişecek, neler değişmeyecek şimdi sizler için anlatacağım. Bu remake'te orijinal oyundaki aksiyonu, ambiyansı daha farklı yollarla keşfedeceğimizi söylemişler. Bu da demek oluyor ki orijinal oyunda sadık kalıp ama üstüne de bir şeyler ekleyeceklerini söylüyorlar. Remake, remastered yapan firmalar bu tarz söylemleri zaten her zaman söylüyor. En yakın zamanda gene Rockstar'ın yaptığı kendi remaster'ı da hatırlıyorsunuz. GTA Trilogy'yi bok gibi bir remastered yapmışlardı. Ama okuduğum ve incelediğim kaynaklara göre burada Remedy'nin daha baskın, daha söz sahibi olduğu gözler önüne serilmiş. Yani bu da demek oluyor ki aslında bu remake'in asıl yapımcısı Remedy. Ama şöyle bir durum da var. Remedy aynı zamanda şu an Alan Wake 2'yi geliştiriyor ve bu iki oyunu aynı anda geliştirmek Remedy'yi nasıl bir sürece sürükleyecek bilmiyorum. Ya remake kötü çıkabilir ya da Alan Wake 2 kötü çıkabilir. İkisi de kötü çıkabilir. Yani bu tarz olaylar gerçekleşebilir. O yüzden bu remake haberi gerçekten sevindirici. Ama aynı zamanda da biraz insanı düşündürüyor. Biraz insanın içine bir kuşku tohumu serpiştiriyor. Ama her ne kadar da kuşku tohumları sizin içine serpiştirilmiş olsa da bu Remedy. Yaptığı oyunlar ortada, yaptığı işler ortada, size yaşattığı duygular, size yaşattığı maceralar ortada. Bu firmadan kötü iş çıkması domuzların uçmasıyla eşdeğer bence.
Allah Allah Allah. Bak sen.
Remedy'yi de övdüğümüze göre sıradaki haberimize geçebiliriz. Yeni bir Tomb Raider oyunu geliyor. Evet, yanlış duymadınız, Lara Croft geri dönüyor. 2018 yılındaki Shadow of the Tomb Raider oyunundan sonra Lara Croft'u biraz tatile göndermişlerdi. Sen çok macera yaşadın, biraz dinlen dediler. Çünkü oyuna gelen incelemeler ve puanlar oyunu gerçekten yerden yere vurdu. Neredeyse bir önceki oyunun aynısını yapmışlardı ve ben de bu görüşe katılıyorum. Yani 2015'teki Rise of the Tomb Raider'ın aynısını sadece farklı bir haritada yapmışlardı ve çok da bir şey değiştirmemişlerdi oyun hakkında yani. 2015'teki oyunun sadece kapağını değiştirdik, haritasını değiştirdik. Buyurun size tekrar servis ettik oyunuydu. Peki bu yeni oyundan neler beklemeliyiz, bizi neler bekliyor diye soracak olursanız bu ayı kardeşiniz hemen sizin için açıklasın. Yeni Tomb Raider oyunumuz Unreal Engine 5 oyun motorunu kullanılarak geliştiriliyor. Peki Unreal Engine 5 oyun motorunun bize ne avantajı var, bize ne sağlayacak diyecekseniz teknik açıdan benim de bir bilgim yok. Ama oyun geliştiren oyun stüdyolarının ve Unreal Engine 5'in sahibi olan Epic Games'in açıklamalarına göre şu şekilde anlatabilirim. Bize yeni bir hikaye anlatımı, daha iyi aksiyon, daha iyi grafikler ve ambiyans içine daha iyi gireceğimizi söylüyor. Daha büyük şeyler vaat ediyor bu oyun motoru bizim için. Bakalım yapsınlar görelim. Peki şu ana kadar Unreal Engine 5'i kullanan oyunlar hangileri diye soracak olursanız yeni gelecek Witcher 4 oyunu Unreal Engine 5'i kullanacak. Witcher'dan sonra Hellblade 2 de Unreal Engine 5 oyun motorunu kullanacak. Bizim ülkemizde çok popüler olması da Dragon Quest serisi var. Dragon Quest'in gelecek son oyunu da Unreal Engine 5 oyun motorunu kullanacak. En son olarak da Stalker 2 ekleyebilirim Unreal Engine 5 oyun motorunu kullanacak oyunlar arasından. Peki bu bilgiler ışığında biz ne beklemeliyiz diyecek olursanız şunu söyleyebilirim. Tomb Raider'ın önü gerçekten açık. Unreal Engine 5 gerçekten bize vaat ettiklerini gösterecek gibi duruyor. Ve bu oyun motoru altında geliştirecek bir Tomb Raider oyunu gerçekten çok güzel, çok iyi puanlar alacağını, bize gerçekten güzel anlar yaşatacağından eminim. Zaten yapan stüdyoda Crystal Dynamics, Square Enix'in en iyi stüdyolarından biri. Umarım bu oyunu da sıçıp batırmazlar 2018'deki oyun gibi. Zaten sütten ağzı yandığı için de yoğurdu üfleyerek yiyorlar şu an. O yüzden de Days Gone'ın yönetmenini de bu işin içine dahil etmişler. Days Gone da gayet iyi bir oyundu. Ama PlayStation'ın hitleri arasına baktığımız zaman en sönük oyunlarından biriydi. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Hitler mi? Ama kendi kalibresinde iyi bir oyundu. Tomb Raider'a ekleyeceklerini de düşünürsek gayet güzel bir iş çıkacak gibi gözüküyor. Bu kadar Lara Croft yeter. Biraz da DC'den konuşalım. DC'nin sinema evrenindeki Flash'ini canlandıran Ezra Miller'ın hayatı biraz sıkıntıda şu an ve bu kariyerini de etkileyecek gibi duruyor. Kendisi birkaç hafta önce bir taciz vakasına karıştı ve tutuklandı. Sonra kendisi kefaletle serbest bırakıldı ve bu gerçekten hem kendi kişisel hayatı hem de kariyer için sıkıntılı bir süreç. Biliyorsunuz bu tarz şeyler Hollywood'da, kendi Türk sinemamızda da olan şeyler.
Anlamıyorum, insanlar ünlü olunca kendileri mi bozuluyor, kendilerine bir şeyler mi oluyor? Güç insanları gerçekten zehirliyor. Buna kesinlikle katılıyorum. Ama bu tarz şeylerin yaşanmaması gerekiyor. Ama yaşandı. Yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra. Peki bu Ezra Miller'ın kariyerini nasıl etkileyecek diye soracak olursanız şu şekilde etkileyecek gibi duruyor. Warner Bros. Yaptığı açıklamaya göre Ezra Miller'la yapılacak daha gelecekteki projeler hakkında tekrar bir düşünce. Yani demek oluyor ki Ezra Miller'ı inceleyeceğiz, tekrardan bakacağız, bu suçlamalar düşecek mi, bitecek mi falan da filan da. Yani zaman kazanmaya çalışıyor, anladınız mı Warner Bros. Burada? Ezra Miller hakkındaki suçlamaları sürecekler. Sonra gelecekteki sinema evrenini tekrardan Flash'ı kullanabilmek için adamı aklamaya çalışacaklar gibi duruyor. Tabii bunu bilemem. Ben şu an biraz önyargılı yaklaştım duruma. Bu şekilde yaklaşmamalıydım. Ama yani durum bu şekilde gibi duruyor. Tekrar düşünme demek ya oyuncuyu aklamaya çalışacaklar ya da oyuncu hakkındaki suçlamalar gerçek çıkacak, adam hapse girecek, kefaletle çıkacak gibi olay olmuş. Ki bir daha olabilir. Suçlamalar hala devam ediyor Ezra Miller hakkında. Yani bu durum DC evrenini sarstığı gibi oyuncunun da kendi hayatını ve evrenini sarsmış gibi duruyor. Evet, son büyük haberimi de paylaştıktan sonra size ufak tefek haberler verip videoyu sonlandıracağım. Son büyük haberimize geçelim. Konami eFootball'u erken çıkardığı için pişman olduğunu açıkladı. Gayet belliydi zaten, yani ortaya çıkan işi görüyorsunuz. Yani PES'in yerini alacaktı güya, FIFA ile yarışacaktı. 2 sene beklediler bu oyunu çıkarabilmek için. Ama öyle bir çıktı ki oyun yani gerçekten rezaletti. Oynayanlar memnun değil, yapanlar memnun değil. Yani bu oyunun en az bir 2-3 sene daha geliştirme aşamasında kalması gerekiyormuş. Ve buna nazaran da şöyle bir haber verebilirim size sayın PES eFootball fanları. 14 Nisan'da oyunun 1.0 sürümü, yani oyunun tam hali sizlerin karşısına çıkacak. 14 Nisan'ı bekleyebilirsiniz. O zaman kısa haber turuma başlıyorum. Nisan ayında Xbox Game Pass'e eklenecek oyunlar şu şekilde. Cricket 22, MLB The Show 22, Chinatown Detective Agency, Life is Strange True Colors, Panzer Corps 2, The Dungeon of Naheulbeuk, Lost in Random. Peki Nisan ayında çıkacak oyunlar hangisi diye soracak olursanız onları da hemen size söyleyeyim. MLB The Show 21, Rain on Your Parade, The Long Dark, Pathway, F1 2019'da Nisan ayında Xbox Game Pass'ten çıkacak oyunlar. Dune filminin başarısından sonra tabii ki de bir oyun beklememiz gerekiyordu. Kendisi Oscar'da 6 ödül aldı ve 26 Nisan'da da kendisinin Dune Spice Wars adı altında bir oyunu çıkacak. Son haberimiz ise Rainbow Six hakkında. Kendisi bir mobil oyun duyurdu. Rainbow Six Siege'i telefonlarınıza getiriyor. Kendisi 5 vs 5 kapışacağınız Rainbow Six'in bilgisayardan aldığınız keyfini mobilde de alabileceğinizi ön sürdüğü bir mobil oyun tasarlıyor. Yakın zamanda tekrar bilgileri gelirse sizlere aktarırım. Ama şu an için elimdeki bilgiler ve haberler bu kadardı. Beni buraya kadar dinleyip izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Bir sonraki maceramda sizlerle görüşmeyi iple çekiyor olacağım.
Görüşmek üzere.